Bir izleyicimizden gelen sorulardan bir tanesi de Pomeranian ırkı köpeklerde dişlerine bakılarak yaş belirlemesi yapılabilir mi? Aslına bakarsanız e, köpeklerde yaş belirlemesi genelde dişlere bakılarak yapılır. E, ve burada dişlerin yavruyken bakılan nokta dişlerin değişip değişmediği, değiştiyse ne kadar dişlerin büyüdüğü ve normal haline gelip gelmemesi. Bu yavru köpeklerde işte kaç aylık olduğunu anlamaya çalışırken baktığımız konu. Ee, bunun dışında da köpek büyüdüğü zaman işte üç yaşında mı, beş yaşında mı, yedi yaşında mı gibi büyüyünce yaş tahmini yapmak için köpeklerde oluşan diş yapısının ne kadar aşındığına ve oluşan tartarlara bakılarak tahmin yapılabilir. Ama Pomeranian ırkı köpeklerin bir özelliği de diş yapılarının diğer köpeklere göre çok daha fazla tartar yapıyor olması. Ee, bu sebepten dolayı aslında bayağı da oluşan hatalar oluyor. Çünkü normal bir köpek e, belirli bir yaşta, atı, diyelim ki bir yaşında, bir buçuk yaşında yapabileceği maksimum derecede dişinin yapabileceği tartar vardır. Pomeranianlar yapı olarak diş konusunda çok hassaslardır, hatta problemlilerdir ve dişleri çok fazla tartar yapar. Özellikle kuru mama yiyen Pomeranianlarda, sadece kuru mama yiyen ve kemirmesi için kemik verilmeyen Pomeranianlarda diş yapıları hemen tartar tutmaya müsaittir ve bu tartarlar da temizlenmediğinde dişleri çürütür, hatta dökülmesine kadar yol açabilir. Bu yüzden Pomeranian ırkında e, yaş tahmini yaparken dişlere bakıldığında bu tarz tartar oluşumlarını göz önüne almak, hani bazen oluyor ya bir buçuk yaşında aslında hayvan ama dişler o kadar fena bir tartar olmuş, hayvan hep kuru mama yemiş, ev yemeği yemiş, hiç kemik yememiş. Hayvana bakıyorsunuz dişler felaket durumda, sanki köpeğimizin dişleri beş yaşında bir köpeğin tartar yapısına yakın. Ve burada da tabii tahminlerde hatalar yapabilir veteriner hekim haliyle. O yüzden Pomeranianların bu yönünü de dişlerde, dişlere bakıp yaş tahmini yaptığımızda göz önüne almamız gerekiyor.